Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte video çekeceğim. Ee, herkes beni seviyormuş. Ona göre lütfen bana kalp atın. Ve videoyu beğenin. Like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hadi başlayalım. Şimdi ne yapmamız lazım? Soruyorum. Şimdi siz aşağı bakmak ister misiniz? Evet demişler. Hemen gösteriyorum o zaman. Haydi bakalım. Gördünüz mü aşağı? Aşağı boy işte. Uçaktayız. Bu da benim kardeşim, gösteriyorum ben. Bu da benim kardeşim. Göbeğini açmış duruyor. Karnı. Bak ağlıyor bak. Bak ağlıyor bu bebiş. Bebiş ağlıyor arkadaşlar. Arkadaşlar. Bu da Harun abla. En son ya da açarım videoyu. Görüşürüz. Herkese merhaba arkadaşlar yeniden. Sizleri seviyorum demeyi unuttum. Sizleri seviyorum. Herkese görüşürüz. Yarın bir daha çekeceğim. Haberiniz olsun. Görüşürüz. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine uçaktayım. Şimdi ne yapacağım bugün biliyor musunuz? Kardeşim yan... Ya gel yanıma abicim.
Sen yüzünden
Ee, kardeşim geliyor bir dakikacık. Canımın içi kardeşim. Yavaş diyor. Ah yanım. Bu arada bir kardeşim olmak ister. Ama hiç kimsenin yok.
Garbage, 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 garbage.
Herkes merhaba arkadaşlar demek istemiyorum.
Ama çiçek.
İlk önce ilk, dur abicim. Ee, ilk önceden yarından bir şey yapmak isterseniz
Ali tati abi, Ali tati bija.
yapabilirsiniz. Her zaman sizi seviyorum.
Um, kak, um, um,
Görüşürüz. Aa, bir de şu vardı. Bebeği, bebeğimi de gösteriyorum ben. Canlı yayında.
Machi kaç, machi kaç.
Kaç.
Mami tita, mami tita,
Bak. Ağlıyor bebişim bak. Bak ağlıyor ağlıyor bebiş. Görüyorsunuz arkadaşlar. Kapatmam lazım. Kapatmam lazım arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Tekrardan görüşürüz.
Abıcı görüşürüz.